Toynbee diye bir adam var. Yani bilhassa Osmanlı'nın çöküşünde Chatham House aklıyla Osmanlı'nın ve daha sonraki Cumhuriyet dönemi de bir şekilde Türk aklının iğdiş edilmesi diyorum ben buna. İğdiş edilme operasyonunu yapan adam. Diyor ki bir sistemi yıkacaksan diyor.
Kendimizi ezik hissediyoruz.
Bir, aile formatını yok edeceksin diyor. Bozacaksın diyor. İki, eğitimi yok edeceksin. Eğitim sistemindeki bütün diyor eğitimin DNA'sıyla oynayacaksın. Olabildiğince karıştıracaksın. Sistemi devamlı değiştireceksin filan. Örnek olan, yani o ülkeye örnek olan diyor. Yani kimdir işte bir bizim için çok önemli bir kişiliği bir şekilde itibarsızlaştıracaksın diyor. Çünkü niye? O adam diyor senden değil yurt dışındaki benim belirlediğim bir referanstaki adama daha çok inanacak, referans olarak da onu gösterecek diyor. Ev hanımlığını siz çok değindiğiniz için söylüyorum, ortadan tamamıyla kaldıracaksın.
Ya
Kadınlar ev hanımı olmaktan utanacak diyor.
utanacak.
Şimdi erkek olmaktan utandıracaksın o toplumu diyor. Diyor ki aynen hocam, ne olursa olsun diyor, ilim ve fikir adamını değersiz kılacaksın diyor.
Hepsi başladı.
Eğer diyor birisinden diyor bir şekilde diyor şüphelenirsen diyor, hani bu işlere ters gittiği zaman hemen diyor medya yoluyla onu yok edeceksin. Gerekiyorsa diyor hapise atacaksın, yok edeceksin.
İşte bize yaptıkları gibi.
Size yaptığınız gibi örnek veriyorum. Bir de öğretmen sistemini, yani bir şekilde öğreten kişiyi ve de diyor yaşlıları örnek alacaksın ve onların gençlere, daha çok çocuklardan bahsediyor.
Din,
Var olan o topluma ait anene göre, görenek vesaire vesaire ulaşmasını engelleyecek tüm operasyonları yapacaksın. Nedir bugün? Bakım evlerinde yaşlılar. Yani ailelerin içinde değil. Diyor ki aynı zamanda ne kadar uzaklaştırırsan, Covid buna çok iyi bir örnektir, bu pandemi. Ne yaptılar? Yaşlıları aldılar çünkü operasyon olarak. Bu yaşlı operasyonuyla gençlere bu ilmin, bu bilginin, bu hafızanın, hafıza diyelim hocam, toplumsal hafızanın geçmesini engellediler.
kültürün, toplum hafızanın intikalini
Hocam bu yapı tekrar ayaklanması ve yani kendine gelmesi lazım bir ülkenin.
dediğiniz, yani ben kendimde bazılarını benim hakkımda yaşanan şeyler.
Evet.
Ben işte dinler arası diyaloğa karşı çıkıyorsun. İşte kadınlar erkeklerin arasında çalışıp efendim zor duruma uğratılmasın. İşte kadınlar evlerinde ev hanımı olsun, çocuklarına baksınlar. Onlara, ona göre erkeklerin maaşı ona göre artırılsın. Kadınlara az maaşla çalıştıkları için teşvik edilip de efendim iş sahası açılıp da anlatıyorum diyorum, İslam'a göre kadın çalışma mecbur değil.
Cüneyt
Yani bunu devlet bakmakla mükellef.
Devlet bakmakla mükellef. Yani ama devlete gelene kadar babasıdır, amcasıdır, şudur budur. Bunun dışında yani bakmakla mükellef olan akrabasındaki durumu müsait olup bakamıyorsa veya mükellef var da bakma imkanı yoksa devlet Beytülmal bakacak. Yani sen şimdi burada bir tane söylüyorsun, iki tane, üç tane çocuk olsun diyorsun. Beş tane çocuk olsun diyorsun. Nüfus artsın diyorsun. Ondan sonra bunu ondan doğursun, tamam. Doğurduktan sonra kim bakacak bunu? Ondan sonra efendim Filipinli mürebbiye, bilmem İngilizce öğretsin diye İngiliz mürebbiye, o şu bu. Efendim ne lisan, ne kültür, ne hiçbir şey intikal etmiyor yani veraset tarikıyla. Çünkü insan konuştuğundan, kelimesinden, efendim bütün namazından, amininden, abdestinden böyle hiçbir şey.